Videoyu böyle güzel bir smoothie ile başlatmak istedim bu sefer. Uzun zaman oldu video çekmeyeli. Sonunda yine birlikteyiz. Bir 3 haftadır video atamadım. Hem hastaydım. Herkes hasta oluyor, öyle değil mi?
Evet, doğru.
Kendisi bir şef. Bali'ye geldi. Bonjour Bali'yi biliyorsunuzdur. Bilmeyenler için Instagram linkini de bırakırız. Bak şurada bir link var.
Şuraya aşağı.
Kendisi oranın şefi.
Evet.
Buraya da Mutfak Bali Bonjour'un mutfak şefi olarak geldi.
Burada şimdi bir tane güzel bir restoran yakıyoruz. Bir tane beach bar yakıyoruz. Beach bar, beach club gibi bir yer. Ondan sonra bir tane de forest var. Orkiniz. Oranın içerisinde de çok güzel bir etkinlik alanı oluşturuyoruz. Böyle 3 tane restoran, bar ve etkinlik alanı gibi bir şeyimiz var. Ve Bali'ye yayıldık bir anda.
Smoothie'miz bitsin, yola çıkacağız. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. 70. Yeah. I send you.
Senin kulaklarını yerim. Ay, ay tipe bak, tipe bak, tipe bak. Ay, ay.
Buradaki köpeklerin hepsi böyle küçük arkadaşlar. Neden bilmiyorum ama hepsi küçük. Küçük çocuk bunlar. Şimdi motora atlayalım. Size biraz Uluwatu'yu göstereyim. Hello. Alright. Seni manaya getirdim.
Mana. Buranın Mana.
Mana ya da mana. Bayağı tatlı bir yer burası.
Evet, çok tatlı gözüküyor. Hop.
Manzara falan. Yolculuk nasıldı? Beğendiniz mi Uluwatu'yu? Daha detaylı bir video da çekeriz.
Güzel ya. Yani yemyeşil.
Orayı da gösteririm. Bak burası mana.
Çok iyiymiş.
Güzel değil mi?
Tam olarak istediğim şey.
Tam olarak istediğin şeyi bulduk mu?
Teşekkür ederim.
Ben de bir süre oldu gelmeyeli.
Ha?
Buraya böyle bir ekstra giriş ücreti, otopark ücreti hiçbir şey yok. Yediğini içtiğini ödüyorsun.
Ama yani burada bir sürü yerde öyle değil mi?
Her yerde öyle.
Yani eğer ki bir loca bir şey kiralamıyorsa kalabalık 10 kişi vesaire, ama o zaman da mantıklı. Yani 5-6 kişi bir yere gittiği zaman zaten yiyorsun içiyorsun, o locanın parası hayli hayli çıkıyor.
Aynen öyle. Çıkıyor.
Çünkü şey gibi bir yerden söylüyorlar bunu. Alt limit değil mi?
Tabii tabii 5 milyon 10 milyon ya kaç sene 1-2 milyon harcıyorsun ona, bir şey değil canım.
Yani harcama limiti o yani aslında para vermiyorsun yani. Zaten halihazırda harcayacağın para, o yüzden çok okey. Buraya mı?
Yatalım mı böyle?
Yoksa şezlong mu?
Ha? Dolu galiba burası. Orada da insanlar var.
Doldu. Masada takılalım.
Yok, ben yatar pozisyonda oldum.
Okey, yatay pozisyona geçelim.
Önce biraz yatalım, ondan sonra çalışırken.
Biraz havuz sonra çalışma bilgisayarları da getirdik. Ne düşünüyorsunuz burası hakkında? Sevdiniz mi? Var mı güzel söyleyeceğiniz bir şeyler burası için yorumlarda yazın. Bu ücretsiz giriş olayı, uygun fiyatlar. Şuraya baksana. Bir sunset oluyor burada. Hava güneşli. Şimdi güneş tam karşıdan buradan aşağıya batıyor. Turuncu turuncu.
Çocuklar için de koymuşlar, çok tatlı.
Hı. Çocuklar için de var. Şurada şezlonga yatalım. Şezlongda da çalışabiliriz.
Benim en sevdiğim yer haline geldi ya.
Keyifli bir yer burası. Yemek fiyatları da uygun bu arada. Çok yüksek şeyler değil. Burada yatalım ya da oraya yatalım. Fiyatları da göstereceğim şimdi size. Menü varmış hazır burada. İlk önce size fiyatları göstermeden önce bir düşünmenizi istiyorum. Burada ne kadar olabilir? Bu fiyatları çarpı 2 olarak düşüneceksiniz TL'de. Kahvaltılar işte 200 lira.
Çok uygun.
Aynen 80K. Scrabble topu. Burgerlar 200 lira. Ana yemekler 250 lira, 100, 220 lira değişiyor. Kokteylleri de göstermek istiyorum. Dur. Kahve 80 lira.
Var havlu.
Şöyle bakın işte çarpı 2 bunlar. Fiyatlar böyle yani. Çok darlandınız, çıkıp geliyorsunuz. Günlük 500 liraya <laughs> böyle bir yerde zaman <laughs> geçirebiliyorsunuz.
Bali'desiniz. Sadece gelişiniz biraz pahalı.
Geliş de ucuz, pahalı değil uçak biletleri ya. Pahalı mıydı sen? Ne kadar aldın?
Benimki 18 bin.
Tek dönüş, tek geliş.
Geliş, evet.
Bir gün öncesinden falan mı?
<laughs> Yok.
Lütfen yorumlarınızı paylaşın. Burada yaşamak ister miydiniz? Gelmek ister miydiniz? En azından tatilinizi geçirmek ister miydiniz? Merak ediyorum. Gelmek isteyenler olursa bana ulaşabilirler. Hani sorularınız olursa da zaten cevaplıyorum. Biraz yüzelim artık. Oh, su ılık.
Çocuk şişidir. Boğuluyorum. Derinmiş.
Derin derin bayağı bak.
Ayağım yere değecek diye düşünüyordum. Oha, bayağı derinmiş. <laughs> Ayağım yere değecek diye düşündüm.
Bayağı derin. Burası Canggu'ya göre daha serin, değil mi?
Canggu'ya göre çok daha serin. Tepede kalıyoruz çünkü.
Evet, bayağı güzel bir havası.
Yokuştan falan indik ya. Şimdi o yokuştan bayağı çıkacağız döndüğümüzde.
Çok güzel burası.
Canggu'da böyle şeyler yok işte. Bu sakinlik, bu kaliteli tipler ya da işte ne bileyim.
Çingene dolu Canggu.
Bütün Avustralya'nın çingenesi orada.
Gerçekten. Gerçekten yani. Ne kadar cipsi var.
Hepsi orada. Dünyanın her yerinden gelmişler ama buraya gelmiyorlar işte. Uzak diyorlar, bilmem ne falan. Bilmiyorlar da.
O kadar da uzak değil aslında.
45 dakika 50 dakikada geliyorsun.
Hı, evet.
Ben alıştım yani ben sürekli gidip geliyorum Canggu'ya. Ben Canggu'ya yani bu kadar kötüledim niye gidiyorum? Çekim oluyor, görüşme oluyor, işim oluyor.
<laughs> İşim var. Ekmek.
Yani bir şey olduğu için gidiyorsun. Ama bana kalsa Uluwatu'dan hiç, hiç çıkmazdım. Burası daha güzel bence. Daha keyifli bir yer en azından. Böyle sıkıldığında, darlandın, baktın. Atlıyorsun motora, geliyorsun. Kahveni içiyorsun, alkolünü içiyorsun, bir havuza giriyorsun. Günler burada Bali'de böyle geçiyor. Bir köpek balığı geliyor arkada. Yavru bir köpek balığı.
Gözlerim yanıyor bu arada. Burada çok fena.
Çocuk çişindendir.
Çocuk çiçeği.
<laughs> Çocuklar işemiş olabilir.
Bali'de nasıl hastalanmıyorsunuz? Geldiğiniz ilk gün havuza giriyorsunuz. Birkaç yudum su yutuyorsunuz.
<laughs> Sonra
Ve bunu gün aşırı tekrarlıyorsunuz. Ne oluyor? Vücudunuz bağışıklık kazanmış oluyor ve bebek gibi
devam.
hiç hastalanmadan bir tatil geçirebilirsiniz böylelikle.
Ya Bali'de sağlık problemi ciddi aslında yani. Mutlaka hasta oluyorsun ya rüzgardan çarpılıyorsun ya mevsimine alışamıyorsun. Mesela şey oluyordu burada, şimdi güneş o kadar etkili değil ama güneş lekesi, güneşten dolayı vücudunda kırmızı şeyler çıkıyordu pörtü pörtü.
Allah Allah.
Herkes de oldu. Bir de beze sorunu vardı. Yağlardan dolayı beze oluyor.
Evet ama zaten sakın ola ki buranın sokaktaki yemeklerinden yemeyin arkadaşlar.
Sokaklarındaki yemeklerinden yemeyin tabii ki de. Ben de her videoda aynı.
Yemeyin.
Bir kere yedim işte. Hasta oldum dedim ya. Bir kere yemediğim, bilmediğim yerde yedim. Ne yedim? Makarna yedim. Tavuklu, kremalı. Hani tek turist de ben değilim. İçeride turist vardı.
Hı hı.
Yamuldum. Çok fena hasta oldum yani.
Ya dediğim gibi yani bağışıklık sistemiyle de çünkü
Hasta olduğumda da burada şirket şeye gittim. Onu da anlatayım sağlık problemlerinden konuşuyorken. Gittim, 2 gün yattım ilk önce, kendime gelemedim. Bali beli olmuştum. Bali beli'den sonra o geçti. Onda kusma vesaire, ateş falan oluyor. O geçti. 3 gün, 2 gün sonra falan da ateşim çıktı bir anda. Çarpıldım. Bir klimamı çarptı bir yerden. Rüzgar mı yedim bilmiyorum. Çok fena çarpıldım. Ateşim 38,5 falan oldu. Doktora gittim. Doktorda bir ne kadar serum falan taktılar. Bir 3,5 milyon mu 3 milyon rupi mi ne para söylediler. Yani 6-6500 lira. Şirket kurulumundan dolayı, şirketim olduğundan dolayı burada bir 2 milyona falan düştü. 1.8'e mi ne düşmüştü. Biraz indirim yaptılar sağ olsunlar. Burada böyle küçük sağlık ocakları var özel. Onlardan gidip işte serum vesaire ilaç alabiliyorsunuz. Bu söylediğim rakama ilaçlar da, antibiyotikler de, vitaminler de dahildi. Ama buraya geldiğinizde dikkat edin, hasta olmayın. Tatiliniz kötü geçmesin ondan sonra. Buradan bir de seni akşam yemeğine bir lokal restorana götüreceğim sevdiğim. Kurun alalım, bir çalışmaya başlayacağız. Bilgisayarlara getirdik. Böyle bir yerde çalışmak keyifli oluyor. Zaman güzel geçiyor. Bali'ye tatile gelirseniz Uluwatu'da mutlaka bu yere uğrayın. Adı Mana. Açıklamada linkini bırakırım. Çok güzel manzarası var gerçekten. Şansımıza bulutlar biraz çekildi. Bali'de günler böyle geçiyor anlayacağınız. Çok video paylaşmıyorum ama bundan sonra biraz daha paylaşacağım. Daha çok böyle yer göstereceğim size. Tatile gelmeyi düşünenler için de şey olur, guide olur. Şimdi oradan çıktık. Bir akşam yemeği yiyeceğiz. Emir abi yarım saat önce ayrılmıştı. Gelecek birazdan. Cashew Tree diye bir yer. Tatlı, burada güzel partiler düzenleniyor perşembe akşamları. Şöyle göstereyim bak. Hello. Say hi. <laughs> Burada güzel partiler düzenleniyor şurada. Canlı müzik veya elektronik müzik. Güzel kalabalık bir grup oluyor. Geliyorlar. Bir akşam gösteririm size orayı da.
You can the corner. You have sharing table.
Yes, not bad.
Yeah, please.
Let's go.
You vlog.
Yeah, it's vlog.
Hi guys.
Hi guys, how was your day? How was your day?
Good. How are you? Good.
Oh, good. I was in Mana.
Hello guys, I'm Angel.
<laughs> Angel, your name is Angel.
<laughs> Yeah.
You're like Angel already.
<laughs>
<laughs>
Bagus banget.
Thank you.
Thank you.
Buradaki fiyatları da göstereyim size. Akşam yemeği için buraya geldiğinizde ne yiyebilirsiniz? Çarpı 2 katı olarak düşünebilirsiniz bu fiyatları. TL'ye çevirdiğinizde çarpı 2 katı. Meyve suyuları işte 90 lira. Burası bir tık daha pahalı bir yer. Smoothie'ler var 110 lira. Kahvaltılar 200 ile 180 lira arasında. Şöyle. Güzel bir menü yapmışlar. Geçen gün Korean Chicken. Geçen gün bir tane Kore restoranına gittim. Kızarmış tavuk yapıyorlar işte, fried chicken. Ya bir sos koymuşlar içine. Yemin ederim baksana 2 gün ağzımdan tadı gitmedi ve çok kötüydü. Hiç bizlik değil. Kore'nin tavukları kızartma biçimleri ve sosları çok şey. Çok fazla sos yani, <laughs> anladın mı? Asla yenmiyor. Biz tavuğu çok da böyle soslamadığımız için garip gelebiliyor. 200 lira arasında değişiyor. 200, 220. Gelmeden önce ona dedim ki senin yerine sipariş vereceğim. Bir şefin yerine sipariş verdim.
Evet ama yani excellent choice bu, anladın mı? Böyle zaten teriyaki chicken en sevdiğim şeylerden bir tanesi.
Aa, çok iyi.
Bir de bu bayağı böyle avokadolu, kale'lı, altında güzel bir pirinç salatası, pirinç pardon pilavı var.
Her şey var.
Bayağı iyi bir öğün bu yani.
Sana onu verdim, kendime de bunu.
Evet, chicken schnitzel. Peki bu sos ne sosu?
<laughs> Soyadır.
Ama böyle glaze bir soya. Güzel bir soya.
Bakayım.
Böyle yoğunlaştırılmış biraz ağdalı bir soya.
Bu sushi için bir soya <laughs> bence.
Evet ama güzel bir soya yani.
Güzel güzel bayağı.
O zaman yürüyorum ben.
Afiyet olsun. Şöyle bir yemekler.
Bayağı iyi. Tavuk falan çok iyi pişmiş.
Güzel mi?
Aynen. Bu bunların, bu urap salata mı?
Keş. Bilmiyorum ki.
Bu urap salata diyorlar buna.
Bak tadına.
Bu bizim aslında şey fasulye ne börülce. Hı. Bizim yeşil börülce. Bunun üzerine böyle bol MSG'li bir şey koyuyorlar. Çıtır, soğan, sarımsak çıtırı gibi bir şey koyuyorlar. Ondan sonra böyle bir ılık bir salata yapıyorlar. Benim favorim.
Bayağı iyi.
Yani Bali'ye geldiğimden beri favori yemeğim bu. Urap salata.
Wrap. Bir de brokoli var.
Urap salad. Bir sürü yeşillik koyabiliyorlar içine.
Üstündeki şey neyse çok iyiymiş.
Evet işte o bahsettiğim bol MSG'li.
Çok iyi.
Bayağı iyi.
Bravo. Çok iyi bir seçim yapmışsın.
Başarılı bir seçim. Yemekten sonraki düşüncelerimi söyleyeceğim.
This is actually, do you want some?
Thank you.
Have some. I want.
I can try.
Yeah.
Yeah, that one.
That's not healthy, but it tastes good.
I don't mind. <laughs>
<laughs>
If I feel it's healthy, that's it.
Yanımızdaki abiden Kore tavuğu aldık, onu deniyoruz.
Want to try this one? It's really good.
No, I've got that coming for me.
You have already ordered.
Yeah.
Sorry.
Yeah, I've ordered. Yeah.
Okay. You're gonna get something nice.
Exactly.
Yeah. <laughs>
Unhealthy is healthy. So
Okay.
Abi de bu.
yeah. So and I've swum they do a Bosphorus swim. You know the Bosphorus swim.
Sorry?
I've done that Bosphorus swim.
Yeah. Really?
Yeah.
Last year I was planning to do, but I had a pain on my back, so I couldn't do.
Mm, mm.
But next year, actually I need to prepare for this year.
Yeah, yeah, yeah.
But let's see. I mean, I'm not sure.
Well, it's
<laughs> Girl, not my mama, our restaurant manager.
Avustralyalı abiyle bir yemek sohbeti yaptık. Yatırımcıymış, Dubai'de vesaire yaşamış.
She's with me.
İşte Türkiye'ye de gelmiş. Şimdi buradan bir masaja gideceğiz.
I'll give you.
Bir ayak masajına gidilir yemek sonrası.
Okay. Have a good night. Thank you.
Yemek de çok iyiydi bu arada.
Thank you. I love you. Bye bye.
Fiyat performans güzeldi bayağı.
Bye bye.
Ne diyorsun yemek için?
Buradaki yemek çok iyiydi. Gerçekten çok iyiydi.
Bayıldı yemekten <laughs> sonra.
Uzun zamandır yediğim en iyi bowl'u yedim. Yani pirinç çok iyi pişmişti, tavuk çok iyi pişmişti. Üzerindeki o kale'lar, üzerine koydukları sos, o şey çektirilmiş, glaze yapılmış soya sos falan. Of! Çok iyiydi.
Tamam. Reklam almış gibi abartmayalım. Yarısını da ben yedim. O kadar şey yedim.
Vallahi çok iyiydi ya.
Güzeldi güzeldi. Bayağı güzeldi. Ben de bayağı açtım zaten.
Bir de benim ilk öğünüm olabilir. Şey yedim yani orada yediğim şu patatesten sonra.
Ben de niye?
O kadar. Hadi be, sen şirinleri yedin.
Şirinleri birlikte yedik.
<laughs> Üç kaşık aldım ben. Birlikte yedik diyemezsin. <laughs> Üç kaşık. Üç kaşık aldım. Gerçekten üç kaşık.
Yedik işte birlikte.
Şirinleri yedim.
Şimdi nereye?
<laughs> Şimdi masaja gidiyoruz. Ayak masajı.
Masaja. Bir ayak masajı yaptıralım.
Ayak masajı. Ayak masajında işlerimizi güçlerimizi yapıp bilgisayarlarımızı açıp sorumluluklarımızı sorumluluk.
Sabahtan beri bir bilgisayar açacağız inşallah. Şimdi masaja geldik.
Evet.
Küçük bir Hindistan havası var. <laughs> Gidelim bakalım. Nasıl bir şey bekliyorsun bu masajdan?
Yani fazla şaşalı değil mi burası?
Biraz fazla şaşalı, güzele benziyor.
Bakalım başımıza neler gelecek.
Hello.
Mutlu sonlu. <laughs>
Bir tık soğuk. Bir tık soğuk içerisi.
Hayır, mutlu sonlu masaj diyorum. Öyle gibi değil mi?
Ha, mutlu son mu? Ha, varsa bilmiyorum.
Hello.
Hey.
Zara Spa.
Thank you.
Have a booking?
No.
No, we don't have.
No booking. Okay, we have space for you. For which one massage do you want?
Okay. Foot.
Foot?
Okay. Evet, foot massage.
Sadece foot mu yaptıracağız?
Foot and back?
Foot and back, yeah. This one, 1 hour.
No, I'm asking him.
No, foot is okay.
Okay.
Foot, foot, foot.
Foot. Just foot massage.
Just foot.
Foot massage for 1 hour.
Yeah.
Yeah.
1 hour is much or no? <laughs> Maybe 30?
30 minutes? Do you have?
30 minutes, yes, we can do.
I can't see.
Yes. Foot massage for 30 minutes is 100,000.
Okay.
100.
100.
30 minutes.
Yes.
Okay.
Okay. Okay, you can sit down first.
Great. Thank you.
Alright. Nereye oturuyoruz?
Bye.
Seç bir yer.
Hadi buraya oturalım. Burada ayna var. Kendimizi görürüz. <laughs> Aynaya bakarız.
Böyle bir masaja geldik. Bakalım ayak masajı. Yemeğin üzerine.
Oh, gerçekten ama bütün gün gezmenin sonucunda da zaten buna ihtiyacımız vardı.
Bir şey söyleyeceğim. 7 aydır Bali'deyim, ilk kez masaja geldim.
İlk kez mi? İnanılmaz.
İlk kez. Tayland'dan sonra ilk kez buraya masaja geldim.
Benimki 5. falan yani. Ben bir masaj budalasıyım.
Bilmiyorum, hiç böyle hissetmedim yani geleyim.
Ben bugünkü planımı hatırlıyor musun? <laughs> 3 kişi. 3 kişi istiyorum. Bedenimde 6 el bana masaj yapsın. Tek isteğim bu. <laughs> Şeyden, Uluwatu'dan.
3 kişi çağırın hemen. <laughs> Uluwatu'dan 3 yakışıklı adamı.
Evet, Uluwatu'da <laughs> 3 tane yakışıklı bana masaj yapsın.
2 tane bulsak da olur, biri var.
Ha. Aa.
Küçük bir reklam.
Evet, lemongrass.
Onu ben verdim.
Oh, acı. Acı ve ballı.
Acı mı? Neli o?
Zencefil, lemongrass.
Aa, iyiymiş.
Ne kadar uzun ayaklarım var.
Büyük birazcık. 45 numara.
Uzunlar. Çok uzunlar.
Uzun var.
Baş parmaklarım benim <laughs> işaret parmağım.
<laughs> Harbiden canavar. Şu an söyleyince ışığın altında iğrenç gözüküyor ayağım bu arada.
Yok yani iğrenç gözükmesi değil, sadece uzunlar yani.
Canavar gibi duruyor. Ben Ubud gezisi de yapar mısın? Ubud'a gelir misin?
Ubud'a gelmek çok isterim.
Ubud'a da gidelim mi?
Gidelim.
Asıl Ubud değil de Amed'e gitmemiz lazım. Oralar daha böyle Bali Bali.
Orası neresi?
Adanın doğusu.
3 saat yol sürüyor.
Aynen. 2,5, 3.
Kalacağız mı orada o zaman?
Gitmişken kalınır.
Gittiğimizde. Tabii.
Masajdan sonra çok güzel planlarımız vardı. Bir yerlere gidecektik. Ama yorgunluktan bayıldım açıkçası. Şimdi bugün de Canggu'ya gidiyorum. Orada bir içerik çekeceğim. Biraz orayı göstereceğim size. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınız benim için çok önemli. Eğer videoyu da beğendiyseniz, içerikleri de beğeniyorsanız beğenmeden geçmeyin. Önerilen videolardan sıradakini izleyebilirsiniz. Bali'den herkese sevgiler. Görüşmek üzere.